Merhaba arkadaşlar. Clash of Clans oyununda gördüğünüz gibi 979K iksir, 860K altın ve 6424K'da kara iksir denk geldi. Şimdi evet, saldırıyı başlatıyorum. Balon, tazı, dal kovukla saldırdım. Tabi 3 öfke, 2 de dondurma büyüsü de yanında vardı. Evet, gördüğünüz gibi ganimetin hepsini aldım. Yani bir 60K iksir, 60K altın kaldı. Kara iksirin hepsini aldım.